Gençlerde gelişme vadeden tabii bir isyankarlık ve annelerle dalga geçen bir gözü karalık vardır ki her ikisi de ruhun coşmasından ve aklın olgunlaşmaya başlamasından kaynaklanır. Gençlik bu gelişme döneminde kendisi için kolejlerde pusuya yatmış beklemekte olan bu akımların eline düşer. Bu aslında bir tespit. Ve Henry Ford diyor ki evet, eğer biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak okullarda, özellikle kolejlerde, Amerika için söylüyor bunu, yani bizim için söylemek gerekirse biraz daha üniversite çağında, onlar hazır ve nazır olarak kurdukları örgütlerle bekliyorlar. Dolayısıyla çocukla aile arasındaki iletişimin ne kadar üst düzeyde ve ehemmiyetli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Burada dikkat, kontrolden çıkıp iletişime ulaşmak oldukça önemli. Evet, çocuklarımızı büyüyene kadar kontrol etmemiz gerekir. Ama onlar büyüdükleri andan itibaren bu kontrol mekanizmasını iletişimle güçlendirmek gerekir ki sonrasında bizden kopuk başka bir serüvende, başka bir örgütün içinde kendilerine yer edinmemiş olsunlar. Önce gençlerin eski kültüre duyduğu hürmet hissini köreltmek için dini tenkit ve onu aşağılama kampanyası başlattılar ve arkasından da Yahudi kaynaklı ihtilalci sosyal felsefeyi devreye soktular. Çünkü bunların ikisi birlikte yürür. Bir hakikattir ki dinin tenkidi ahlakın varlığını ortadan kaldırmak için önemli bir adımdır. Zira din ahlakın temelidir. Dolayısıyla bizler geçmişle olan bu bağlılığımızı oluşturan dini hürmetin ehemmiyetini fark etmek zorundayız.